Gençler merhabalar, Sanal Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geometriye başlayacağız arkadaşlarım. Ve geometrinin ilk konusu olan arkadaşlar tabii ki de doğruda açılarla. Arkadaşlar doğruda açıları sizlere iki kısımda anlatacağım. Birinci ve ikinci olmak üzere. Bugün biri sizlere anlatalım arkadaşlarım. Ve geometri arkadaşlar bu şekilde en başından en sonuna kadar bizleri takip ederek halledeceğinize emin olabilirsiniz. Arkadaşlar doğruda açılara da önem göstermenizi öneririm. Çünkü üçgenlerde, analitik geometride, dörtgenlerde, her yerde, geometrinin her yerinde karşımıza çıkan bir konu. O yüzden lütfen iyi dinleyin. Başlayalım. Arkadaşlar öncelikle açı kavramıyla başlayalım. Açı baktığımız zaman şurada da olduğu gibi başlangıç noktaları şöyle gördüğünüz gibi ortak olan iki ışının oluşturduğu şekli biz açı diyoruz arkadaşlarım. Bakın burada bizim gördüğünüz gibi bir O A ışınımız var ve şöyle bir de O B ışınımız var. Bu iki ışının oluşturduğu şekle biz sadece açı diyoruz. Bakın açı ile açı ölçüsünü karıştırmayın. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle biz açı deriz ve şu iki ışının arkadaşlar bakın şu görmüş olduğunuz iki ışının arasında oluşan açıklığa biz açının ölçüsü diyoruz. Mesela ben buraya alfa desem bu buradaki açının ölçüsü olur. Mesela biz bu açıyı isimlendirelim. Açıyı isimlendirmek çok önemlidir arkadaşlar. Bakın doğruda açılar çözerken ya da üçgenler açılar çözerken o açının hangi açı istediğini iyi okumanız gerekir. Peki bir açı nasıl okunur arkadaşlar? Bakın bu açının bulunduğu yer O değil mi? O noktası. Onu ortaya alacak şekilde nereden başladığınız hiç fark etmez. Mesela buradan A'dan başlayalım. A, O, sonraki noktamız ne? B. Biz bunu bir de üç, üzerine açı işareti koyarak e, A, O, B şeklinde ifade edebiliriz. Veya yine O ortada olacak şekilde B, O, A da aynı açı ifade eder. Ya da yalnızca O yine aynı açıyı ifade eder arkadaşlar. Bunlar bize açıyı ifade ediyor. Ve açıyı isimlendirmeye özen gösterin diyorum. Bakın mesela buradaki açımızı isimlendirirken nasıl isimlendirmişiz? K, L, M şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi K, L, M. Ha, bir de şu husus var. Mesela geldi başına M aldı. Şöyle parantez içerisinde de A, O, B'yi yazdık. Şimdi baktığımız zaman bizim burada başına M geldiği zaman ne ifade ediyor? O zaman işte açının ölçüsünü ifade ediyor. Bunlar bize açıyı ifade ederken başına M aldığı zaman açı ölçüsünü ifade eder. Yani o sayısal değeri ister bizden. E bizim buradaki A, O, B açımız kaçtı? Alfaydı. Bu şekilde açının ölçüsünü de ifade etmiş oluruz. Şimdi neler var? Dar açımız, dik açımız ve geniş açımız var. Arkadaşlar dar açılarımız bizim sıfır ile doksan derece arasında, yani sıfırdan büyük doksan dereceden küçük açılara biz dar açı deriz. Dik açımız tam doksan derecelik açıdır. Geniş açımız ise nedir arkadaşlar? doksan dereceden büyük yüz seksen dereceden küçük açılarımıza da geniş açı diyoruz. Ve dikkat ederseniz bunu size burada tarif etmek istiyorum. Mesela şu şekilde. Mesela tam şu şekilde olsaydı mesela dik olurdu değil mi? Tam dik yapamadık ama şöyle.
Şu şekilde olsa biz onu dik olarak farz edelim. Tam dik olsaydı o şekilde olurdu. Zaten bu dik açı tam dik ve bizim şurayı da şöyle dik şeklinde ifade edersek arkadaşlar baktığınız zaman şuna tarif edelim arkadaşlarım bir saniye. Mesela bizim buradaki doksan derece olsaydı şöyle tam kırmızı çizgideki gibi olurdu. Ama bu doksan dereceden küçük. O yüzden ne olmuş? Açı şöyleydi, daraldı. Tam dik açımız şu şekilde. Geniş açımızda ne oluyor? doksan dereceden büyüyor. Şöyle genişçe bir açı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik doğru açıya. Arkadaşlar doğru açı bakın burada görmüş olduğunuz gibi şöyle düz bir şekilde oluyor ve biz doğru açıya yüz seksen derecelik açı diyoruz arkadaşlar. Tam açıda nedir? Şimdi yarısı yüz seksen ise tamı üç yüz altmış derece. Yani tam açıya da biz şöyle görmüş olduğunuz gibi üç yüz altmış derece diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu hususlar çok önemlidir. Doğru açımız yüz seksen dereceyken tam açımız üç yüz altmış derecedir diyoruz arkadaşlar. Şimdi tümler ve bütünler açılar. Arkadaşlar tümler açılar ölçüleri toplamı doksan derece, ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açı tümler açıdır. Yani ölçüleri toplamı doksan derece olacak. Bütünler açılarda ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya biz bütünler açı diyoruz arkadaşlar. Mesela bundan şöyle bahsedelim. Bizim buradaki X ve Y açılarımız tümler açı olsun ve toplamları doksan derece misal. Şimdi mesela bir açımız olsun yetmiş derecelik bir açı. Bunun tümleri kaç olur? doksana tamamlayan açı. Yani nedir? yirmidir. Bakın topladığımız zaman doksanı vermek zorunda. Veya açımız alfa olsa bunun tümleri nedir? doksan eksi alfadır. Bunların toplamı ne yapmak zorunda yine? Şu alfa ile eksi alfa birbirini götürse doksan yapar. Yani toplamları doksan derece olan açıya biz tümler açı diyoruz. Bütünler açılar mesela yüz on derece. yüz on derecenin bütünleri kaç derecedir? yetmiştir arkadaşlar. Niye? Toplamlarının ne yapmasını istiyorum? yüz seksen. Mesela açımız alfa olsun. Bütünleri yüz seksen eksi alfadır. Topladığın zaman alfa eksi alfa birbirini götürür ve yüz seksen derece yapar. Bu hususlar önemli dediğim gibi arkadaşlar. Ve mesela tümler açıyı aklınıza tutmanız için diyorum. Hani tümleri baştaki T'yi ters çevirin. Bu bize geometrideki dikliği ifade eder. Bütünleri şöyle B'yi çizelim. Şurası hani düz olduğu zaman ne demiştik? Doğru açı demiştik. O da yüz seksen dereceydi. Bu şekilde doksanı ve yüz sekseni aklınızda daha rahatlıkla tutabilirsiniz. Evet, soruya geçelim. Demiş ki tümler iki açının ölçüleri oranı bir bölü dörttür. Şimdi bu açıların oranları bir bölü dört ise birine K dersem diğeri dört K olmalıdır arkadaşlar. Ve e, bunlar tümler olduğuna göre tümler iki açının toplamı kaç dereceydi? doksan dereceydi. O zaman bu K ile dört K'nın Toplamı bana tümler olduğu için doksanı vermek zorundadır. Buradan beş K'mız doksan yapar. Her tarafı beşe bölersem K on sekiz gelecektir. Bu açılardan küçük olanın ölçüsünü mü sormuş soru bize? E şimdi açılardan biri K'ydı, diğeri dört K'ydı. E şimdi küçük olan sizce hangisi? Tabii ki de K. O yüzden ne oluyor? Küçük olan on sekiz derecedir arkadaşlar. Şimdi geldim. Bir açının ölçüsü bütünleyenin ölçüsünün üç katından yirmi fazladır. Dur. Şimdi bir açının kendisi var. Bir açımız var yani ortada. Bir de bunun bütünleyeni varmış soruya göre. Bütünleyeni var, tamam. Şimdi diyor ki bir açının ölçüsü, açının kendisi yani, bütünleyenin ölçüsünün üç katından yirmi fazladır. Bakın şu laf çok önemli. Bütünleyenin ölçüsünden, e, ölçüsünün üç katından yirmi fazladır. Yani bütünleyeni bir alfa gibi bir değer olsun, alfa olsun. Diyor ki bu açının kendisi de bütünleyeninin üç katından üç alfa kaç fazla? yirmi. üç katından yirmi fazladır. Yani açının kendisi bütünleyeninin üç katından yirmi fazla. Bunlar bütünler açılar olduklarına göre toplamları yüz seksen derece yapmak zorunda. Ve üç alfa alfa daha ne yapar? dört alfa artı yirmi eşittir yüz seksen olur. yirmiyi karşıya yollarsam dört alfamız eşittir yüz altmış. Alfamız her tarafı dörde bölersem kırk olur. Ha hocam cevap kırk. Olur mu? Olmaz tabii ki de. Çünkü bu açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Sana bütünleyenini sormamış ki. Sana sordu açının kendisi. Yani açının ölçüsü kaç derece? Şimdi alfayı kırk buldum. Açının kendisi üç alfa artı yirmi idi. Şimdi üç alfa artı yirmi. üç çarpı alfa gördüğüm yere kırk yazarsam oradan yüz kırk elde ederim. Tamam mıyız? Geçtim. Evet. Şimdi geldik yine önemli kısımlardan bir yere. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Hocam paralel iki doğru. Bakın şu D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel verilmiş. Zaten şu an anlatacağım tüm özellikler arkadaşlar paralel olması şartını arar. Şimdi baktığımız zaman bizim D bir doğrusu D iki doğrusuna paralelse. Biz öncelikle arkadaşlar bir de bir kesenimiz var. D üç doğrumuz. İki paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılarda yöndeş açılar kavramını öncelikle açıklayalım. Arkadaşlar yöndeş açılar aynı yöne bakan açılar birbirine eşittir diyoruz. Mesela şurada bizim A açımız var ya, sağ üste bakıyor. Sonra şuradaki X, X açımız var. O da nereye bakıyor? Sağ üste bakıyor. O yüzden bu açılar birbirine eşittir diyoruz. Veya şuradaki B açımız sol üste bakıyor. Y açımız sol üste bakıyor. O yüzden bu açılar birbirine eşittir diyoruz. C var değil mi? C nereye bakıyor? Sol alta. Z nereye bakıyor? Sol alta. O yüzden bu açılar birbirine eşittir. Yani aynı yöne bakan açılar birbirine Eşittir diyoruz arkadaşlar. O yüzden şunu daha düzenli bir şekilde yazmamız gerekirse yöndeş açılarımızdan A'mız X'e eşit oldu. B'miz Y'ye eşit oldu. Z'miz C'ye eşit oldu. D'miz de aynı yöne baktıkları için D ile T de birbirine eşit olur. Yani aynı yöne bakan açılar birbirine eşittir. İç ters açılar. Arkadaşlarım iç ters açılar Z kuralıdır aslında. Ha, Z kuralı nedir? Z kuralı şudur arkadaşlarım, bakınız. Mesela bizim şöyle ifade edelim Z kuralını burada. Şimdi arkadaşlar bakın şu an anlattığım her şey paralel olması şartını arar. Mesela şuradaki iki doğru birbirine paralel olması şartıyla iç ters açılar dediğimiz hem içte bulunacaklar hem de birbirinin tersleri yönüne bakacaklar. Bakın şuraya baktığınız zaman ben şu açı alfa dersem şuradaki açımız da alfadır arkadaşlar. Yani hem içteler hem de birbirinin ters yönüne bakıyorlar. Birisi sol alta bakarken diğeri sağ üst taraflara bakıyor. Yani ters yönlere bakıyorlar ama bu açılar da birbirlerine eşit oluyor Z kuralı. Yani iç ters açılar bunu söyler bize. Mesela şurada biz Z'leri görmeye çalışalım. Bak şurada bir Z var mı? Peki iç ters bak C X'e eşit olacak. C X'e eşit olacak. Bakın şurada bir Z var. Bakın Z'yi görmeniz lazım. Şöyle bir Z. Bu Z'mizde de bakın D'miz Y'ye eşit olacak. İç ters açılar birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. O zaman bizim buradaki arkadaşlar D'miz Y'ye eşit oldu. C'miz de X'e eşit oldu. İçler ve ters yönlere bakıyorlar. Dış terste de aynı mantıkta dışta olacaklar. Bakın dıştaki açılarımız bunlar. Dış tarafta bulunmuşlar. Bu açılar dış olacaklar ve birbirlerinin ters yönüne bakacaklar. Bak A buraya bakmış, Z buraya bakmış. Birbirinin tam, tam tersi yeri. O zaman bizim buradaki A'mız Z'ye eşit olur. Veya bizim buradaki B'miz şuraya bakmış. Gerçi dur şunu önce bahsedeyim şundan. Daha sonra silmeyelim. Ha. Şimdi A'mız ve Z'miz değil mi? Bunlar birbirine eşit oldu. A Z'ye eşit oldu. Ve B'mizde de T'miz birbirine dış ters açılar eşittir. Karşı durumlu açılar. Arkadaşlar karşı durumlu açılarımız da U kuralından geliyor. U kuralı. Bunu ikinci kısımda daha detaylı anlatacağız. U kuralı da yani şunu der. Karşı durumlu açılar yani mesela şu D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel mi? Evet. Bakın şurada bir U var. Şu açılarımız D ile X'in toplamı D artı X birbirine karşı karşıya karşı karşıya oldukları için bunların toplamı yüz seksendir diyoruz. Veya şuraya baktığımız zaman bakın şurada da bir U var. Hatta onu farklı bir kalemle göstermeye çalışalım. Bakın şu U'yu göstereyim bir de. Bakın şöyle bir U var. Bakın şuradaki C'miz de Y eşit olmalı. Dediğim gibi U'dan ayrıca bahsedeceğiz. C artı Y olacak. C artı Y'miz de karşı durumlu açılar yüz seksen derecedir diyoruz arkadaşlar. Bundan da bahsettiğimize göre sorularda bunu uygulayalım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi o anlattığımız özelliklerin hepsi paralel olması şartını arıyordu. Şimdi baktığımız zaman bakın D bir D ikiye paralel mi? Evet. Şimdi burada bir U şeklinde yani ya da karşı durumlu iki açı var. üç x iki x, iki x karşı karşıyalar. Bu üç x ile iki x'in toplamı yüz seksen olmak zorunda. üç x iki x toplamı beş x eşittir yüz seksen. Her tarafı beşe bölersem x'imiz otuz altı gelecektir. Buraya geldiğimiz zaman he, şimdi bakın burada bana B A'yı D E'ye paralel vermiş. Zaten o da belirtilmiş bize soruda. B A D E'ye paralel. Güzel. Peki ben burada bu paralellikleri nasıl kullanabilirim diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar baktığımız zaman biz şu B A ve D E'ye paralel olacak şekilde bir paralel çekiyorum arkadaşlar. Bu ikisine de paralel olacak şekilde bir paralel çektim. Bakın arkadaşlar geometride bazen ya da çoğu zaman daha doğrusu size verilmeyen ifadeler olur. Siz bunları kendiniz görmek zorundasınız. Ben bu paraleli neden çektim? Şundan çektim. Bakın arkadaşlar. Öncelikle bizim şurada bir Z kuralımız var. Z kuralı ne derdi? İç ters açılar birbirine eşittir. Yani şu altmış ise burası, burası da altmış olmak zorundadır. Tamam mı? Orası da altmıştır diyeceğiz. Şimdi buraya altmış dedikten sonra bizim şurada da bir doğru açımız var arkadaşlar. Bakın şurada bir doğru açımız var karaladığım yerde. Şimdi bak şurası altmış, şurası yetmiş, altmış yetmiş daha yüz otuz. Şurayı bulmak istiyorsam arkadaşlar yüz seksenden yüz otuzu çıkarmam gerekir. O da elli yapacaktır. Orayı da elli buldum mu? Şimdi bakın şuraya. Şurada da bir Z'miz var. Z olduğu için de şuradaki açım yani bulmuş olduğum elli alfa eşit olur. Alfa eşittir elli yapar arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar bu soruda da bu soruda da yine bir yerden paralel çekmek zorundayız. Sebebi nedir hocam? Sebebi de şudur. Şu D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel verilmiş. Fakat ben bu paralelliği doğruda açılar mantığında düşünerek e, kullanamıyorum. Nasıl kullanmam gerekecek peki? Ben bu D bir ve D ikiye paralel olacak şekilde şöyle bir paralel doğru çiziyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu çizmiş olduğum paralel hem D iki doğrusuna hem de D bir doğrusuna paralel olmak zorunda. Zaten D bir D ikiye paralel olduğu için çekeceğim, bunlara paralel çekeceğim doğru her ikisine paralel olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bakın şurası yüz yirmi beş derece ya. Şimdi şuradaki açımız yüz yirmi beşlik karşı durumda olduğu için toplamları yüz seksen yapacaktır. yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarırım arkadaşlar. Oradan ne gelir? elli beş gelir. Doğru mudur? Sonrasında bakın şurada da elli beş, kırk beş. Bakın şurada da bir doğru açım var mı? Doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Şurayı bulmak istiyorsam ne yapacağım? yüz seksenden elli beşi kırk beşin toplamı olan kaçtır yani? yüz. yüzü çıkaracağım.
O da ne yapacak arkadaşlar? seksen yapacak. Şimdi sen buraya seksen buldun mu? Evet. Ve bu seksenle de bizim alfamız, bakın şurada görmüş olduğunuz U'muz var. Karşı durumlu seksenle alfanın toplamı da yüz seksen yapar. Ve al, bu sekseni karşıya yollarsam alfamız yüz derece gelir. Şimdi bura güzel, hoş. Size bir, bir taktik daha göstereyim. Şimdi bak şuraya arkadaşlar, bakın şurayı şöyle yapalım. Ben özellikle hani belirtmek istedim, içimde kalmasın. Bu ilk çözüm yolu. Şimdi siz az önce ne yaptık biz? Şurayı kaç derece bulduk? yüz yirmi beşten çıkarınca elli beş bulduk değil mi? Şimdi bakın şu açıya bakın. Şu açımız elli beş ile kırk beşin toplamı mı? Evet. Bakın şurada da bir Z kuralı var arkadaşlar. Şöyle, hatta onu farklı bir renkle göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir Z. Evet. Nasıl? Bakın şu içteki açımız şu açımıza eşit olmak zorunda. Burası yüz mü? Evet, o zaman burada yüz olur der. Geçersin. Bu soruyu da sizlere ödev bırakıyorum. Yorumlarda cevabını bekliyorum. Geometri, geometri videolarımızın ilk videosu olan doğruda açıların sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.